Merhaba arkadaşlar, 10. sınıfın ikinci ünitesi olan karışımlar ünitesinde sıvılarda çözünme olayına bakacağız. Daha doğrusu çözünme olayının nasıl gerçekleştiğini, bu sırada çözücü tanecikleriyle çözünen tanecikler arasında nasıl bir etkileşim olduğunu, iyonik çözünmenin nasıl gerçekleştiğini, moleküler çözünmenin nasıl gerçekleştiğini ve bir maddenin başka bir madde içerisinde çözünüp çözünmeyeceğini tahmin etmeyi öğreneceğiz. Çözeltiler bir maddenin başka bir madde içerisinde özelliklerini kaybetmeden serbest moleküller veya iyonlar halinde homojen olarak dağılmasıyla oluşuyor. Yani kısaca çözünecek olan maddeyi atıyoruz. Çözücü olan maddenin içerisinde çözünecek olan tanecikler dağılıyor. Homojen bir şekilde dağılıyor. Böylelikle çözelti meydana geliyor. Peki çözünme olayının nasıl gerçekleştiğine daha yakından bakalım. Şimdi çözünme olayı aslında 3 adımda gerçekleşir. Biz öncelikle ilk adımda çözücü tanecikleriyle çözünen taneciklerin karşılaşması lazım. Birbiri içerisine attık. Eğer çözücü tanecikleriyle çözünecek olan tanecikler arasında kayda değer bir etkileşim olursa, kimyasal türler arası etkileşim, o zaman çözücü tanecikleri birbirinden uzaklaşıyor. Çözünen tanecikler de birbirinden uzaklaşıyor ve çözücü tanecikler gelip çözünecek olan taneciklerin etrafını sarıyor arkadaşlar ve onların dağılmasını sağlıyor kendi içlerinde. Burada 3 numarada da onu göstermişim. Bakın yeşil çözücü moleküller, kırmızı çözünecek olan tanecikleri ne yaptı? İçlerine aldı, aralarına aldı. Böylelikle homojen bir dağılım, yani çözelti meydana gelmiş oldu. Çözeltilerde iki durumda çözünme gerçekleşebiliyor. Ya iyonik çözünme ya da moleküler çözünme diye adlandırıyoruz. Bu çok önemli. Bunlar her zaman karşımıza çıkabiliyor. 11. sınıfta da bu bilgi bize lazım olacaktır. İyonik çözünme ve moleküler çözünme ne demek? Yakından bakalım. Biz iyonik bileşikleri zaten öğrenmiştik. İyonik bileşikler 9. sınıfta metal katyonları ile ametal anyonlarından oluşuyor diye öğrenmiştik. Dolayısıyla iyonik bileşiklerin kristal örgü yapısında olduğunu da öğrenmiştik. Dolayısıyla dev katyon, metal katyonları ve ametal anyonlarından oluşan dev kristal bir örgü yapısıyla karşı karşıyayız. Biz bunu suyun içerisine örneğin attığımızda su moleküllerinin de biliyorsunuz eksi uçları ve artı uçları vardır. Çünkü su polar bir moleküldür. Hatırlayalım. Hidrojen, oksijen, hidrojen. Suyun polar olduğunu biliyoruz. Oksijen ucu kısmi negatif bölgeyken hidrojen uçları kısmi pozitif bölgelerdir. O zaman suyun eksi ve artı bölgeleri var. Su molekülleri ne yapıyor? İyonik bileşiğe atak yapıyor, yani saldırıyor. Ne demek bu? İyonik bileşiğin artı ve eksi yüklü parçacıkları var. Metal katyonları artı, ametal anyonları eksi. O zaman su molekülleri Katyonlara, metal katyonlarına oksijen ucuyla yani eksi kısmıyla atak yapıyor ve onu oradan söküp alıyor ve çevreliyor. Bakın burada örneğimiz var. Dikkatli bakarsanız katyon, iyonik bileşiğin metal katyonu suyun kırmızı uçlarıyla yani oksijen kısımlarıyla delta negatif bölgeleriyle çevrelenmiş ve sökülüp alınmış. Peki iyonik bileşiğin eksi bölgesi yani ametal olan kısmı, ametal anyonu da suyun artı bölgesiyle yani hidrojen bölgeleriyle bakın çevrelenmiş ve sökülüp alınmış. Tabii bu işlem böyle devam ettikçe iyonik bileşiğimiz tamamen çözünmüş hale gelecektir. Biz bu duruma iyonik çözünme diyoruz arkadaşlar. İyonik çözünmede bileşiğin nasıl çözündüğünü yazabilmemiz gerekiyor. Örneğin burada sodyum klorür bileşiğinin suda çözünme şekli sodyum iyonu ve şöyle sodyum suda diyelim ve klor eksi suda şeklinde olacaktır. Ama başka bir iyonik bileşik olsaydı onun çözünmesi tabii ki farklı olacaktı. Mesela magnezyum klorür olsaydı, magnezyum klorür MgCl2. Tabii burada neyi bilmemiz gerekiyor? Magnezyum klorürün Mg artı 2 iyonu ile Cl eksi iyonlarından meydana geldiğini, bu yüzden bir tane Mg artı 2 iyonuna karşılık iki tane Cl eksi kullanılarak MgCl2 yani magnezyum klorür iyonik bileşiğinin yazıldığını bilmelisiniz. Eğer onu biliyorsanız nasıl çözüneceğini de kolaylıkla yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane magnezyum iyonu suda çözünecektir ve dikkat edin şimdi buraya iki tane klor iyonu suda çözünecektir. Başka bir deyişle iyonik bileşik hangi metal katyonu ya da kaç tane metal katyonuyla kaç tane ametal anyonunun bir araya gelmesiyle oluştuysa iyonik çözünme de aynı şekilde bunun tersten devamı olacaktır. Yani bir adet katyonla iki adet anyonun suda çözünmesini bekleyeceğiz. Bir örnek daha yapalım. Örneğin alüminyum klorür olsaydı Al Cl3 şeklinde yazıyoruz. Bu ne demektir alüminyum klorür? Bir tane Al artı 3 metal katyonu ile 3 tane Cl eksi ametal anyonu bir araya gelmiş ve AlCl3 alüminyum klorür iyonik bileşiğini oluşturmuş. Dolayısıyla bu iyonik bileşiğin suda çözünmesi bize bir tane alüminyum artı 3 iyonuyla buraya aqua ya da suda yazabiliriz. Artı dikkat edin 3 tane klor iyonu üretecektir. Yani bir tane AlCl3 bize toplamda 4 tane iyon üretmiş oldu. Dolayısıyla eğer bunu bilmiyorsanız 9. sınıfta iyonik bileşiklerin nasıl formüllerinin nasıl yazıldığını yeniden çalışmanız gerekir. Buna da göz atmanızı tavsiye ederim. Yok biliyorsanız buradan yola devam edelim.
Yine bir modelleme üzerinden göstermişiz. İyonik bileşiği suyun içerisine ilk attığımızda arkadaşlar bu durumdayız. Bakın iyonik bileşiğin modellemesine burada böyle duruyor. Herhangi bir işlem şu anda çözünme olayı başlamadı. Peki su molekülleri ne yapacak şimdi? Bu iyonik bileşiğe atak yapacak. Atak yapıyor. Bakın ikinci örneğimize iyonik bileşiğin bir bölümü kalmış, diğerleri çözünmüş. Nasıl gerçekleşiyor bu çözünme olayı? Bakın burada göstermişiz. Su molekülleri iyonları çevrelemeye başlamış. Bakın su molekülleri anyon ve katyonları iyonik bileşiğin anyon ve katyonlarını çevrelemiş. Üçüncü adıma geldiğimizde artık çözeltide hiç katı madde iyonik bileşik kalmamış. Tamamı çözünmüş. Zaten modellememize de baktığınızda iyonik bileşiğin katyonları ve anyonları tamamen su molekülleriyle çevrelenmiş. İşte biz buna kısaca iyonik çözünme diyoruz. Burada farklı örnekler vermişim. Mesela potasyum bromürün iyonik çözünmesi nasıl gerçekleşecektir? Bir adet potasyum katyonu bir adet brom anyonu olarak gerçekleşecektir. Kalsiyum karbonatı suda çözsek kalsiyum artı 2 iyonuna karşılık bir de karbonat iyonu üretecektir bize. Magnezyum klorürü suda çözüyor olsak bize Mg artı 2 magnezyum katyonu ve dikkat edin şimdi 2 tane Cl eksi iyonu üretecektir. Aynı mantıkla alüminyum klorürü zaten az önce de yapmıştık. Bir tane Al artı 3 iyonuna karşılık bize 3 tane Cl eksi iyonu üretecektir. Lityum iyodürü örnek vermişiz. Tabii ki bu da ne olacaktır? Lityum artı katyonuyla iyot eksi anyonu üretecektir. Burada iyonik bileşiklerin ne şekilde ya da kaç tane iyon ürettiğini de doğru bir şekilde yazmayı bilmeliyiz arkadaşlar. Peki ya moleküler çözünme nasıl olur? Moleküler çözünme bir bileşik moleküllerden oluşuyorsa arkadaşlar. Bakın burada şeker örneğini vermişiz. Şunlar birer molekül. Bunlar birer molekül. Hatta şöyle gösterelim isterseniz. Bu moleküller bir arada bulunarak şekeri meydana getirmişler. Glikozu meydana getirmişler. Şimdi biz bunu suya attığımızda su molekülleri de hemen sağ tarafta gözüküyor. Su molekülleri bileşikleri moleküler olarak çözüyor arkadaşlar. Yani burada bir tane glikoz molekülü su molekülü tarafından çevrelenip bakın şöyle su molekülleri tarafından çevrelenmiş glikoz molekülü ve çözelti oluşmuş. Aynı şekilde başka bir glikoz molekülü de su molekülleri tarafından çevreleniyor. Bu işlem böyle devam ediyor. Böylelikle şeker molekülü tamamen çözünmüş oluyor. Peki burada bir tane şeker molekülü iyonlarına ayrıştı mı? Hayır, kesinlikle iyonlarına ayrışmadı. Moleküler olarak yani bütünsel olarak çözündü. Dolayısıyla formülümüze dikkat ederseniz C6H12O6 katısı C6H12O6 suda şeklinde yazıldı. Yani buna biz moleküler çözünme diyoruz. Başka bir deyişle bir birim molekül kendisini yine bir birim molekül olarak suda çözmüş oldu. Ya da iyonik bileşikte nasıl oluyordu? Dikkat ederseniz hatırlayalım iyonik bileşiği. Mesela sodyum klorürü. Şöyle katısını diyelim. Bir birim sodyum klorür iki birim iyona dönüşüyordu değil mi? Şöyle. Dolayısıyla arada yazım olarak, formül yazımı olarak bir fark var. Yine alkollerin ve şekerlerin suda moleküler olarak çözündüğünü bilmek bize fayda sağlayacaktır. Burada glikozu, sukrozu, bu ikisi şekerdir. Etil alkolü ve metil alkolü örnek olarak bilmemizde büyük fayda var arkadaşlar. Soru bankalarında bu tür sorularla karşılaşırsınız. Tekrar söylüyorum, alkollerin ve şekerlerin suda çözünmesi genel olarak moleküler çözünmedir. İyonik bileşiklerin çözünmesi şeklinde değildir. Çözünme olayında iki tane kavramımız var bizim. Hidratasyon ve solvatasyon diye. Bu da yine boşluk doldurma sorularında, doğru yanlış sorularında karşımıza çıkabilir. Aklımızın bir köşesinde bulunması da fayda var arkadaşlar. Hidrat bir defa su demektir biliyorsunuz. Hidratasyon da bir maddenin su molekülleri tarafından sarılarak çözünmesiymiş. Solvatasyon ise bir maddenin sudan farklı başka bir sıvı içerisinde çözünmesi olayıymış. Dolayısıyla biz bir maddeyi suda çözüyorsak o işleme hidratasyon diyoruz. Bir maddeyi suyun dışında başka bir çözücüde, örneğin etil alkolde, örneğin karbon tetraklorür sıvısında, benzen sıvısında, metanol sıvısında veya başka farklı bir sıvıda çözüyorsak o işleme hidratasyon demiyoruz, solvatasyon diyoruz. Hidratasyon sadece çözücü olarak suyu kullandığımız zaman verdiğimiz isimmiş arkadaşlar. Şimdi bize klasik olarak şöyle sorular gelecektir. Hem klasik sorularda hem de test sorularında biz bunu görürüz arkadaşlar. Bize madde çiftleri verir ve bu madde çiftlerinin birbiri içerisinde çözünüp çözünemeyeceğini bizim tahmin etmemizi ister. Ve biz bu tahminimizi benzer benzeri çözer ilkesine dayanarak yaparız. Ne demek benzer benzeri çözer? Adından da anlaşılacağı gibi birbirine benzer yapıda olan maddeler birbiri içerisinde çözünürken birbirleriyle benzemeyen özelliklere sahip ya da benzemez yapıya sahiplerse birbiri içerisinde çözünmezler. Peki hocam birbirine benzer olması ne demek? Hangi açıdan birbirine benzeyecekler derseniz hatırlarsanız yine 9. sınıfta polar moleküller, apolar moleküller diye başlıklarımız vardı. Burada da yaklaşacağımız ilke bu olacak arkadaşlar. Benzer benzeri çözer ya da benzer benzerde çözülür ilkesi demek şu demek. Örneğin Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler ise apolar çözücülerde iyi çözünür. Yani polar yapıya sahip çözücüler polar moleküllerden oluşmuş maddeleri iyi çözecektir. Veya apolar bir çözücü, apolar moleküllerden oluşan bir çözücü, apolar moleküllerden oluşan bir maddeyi iyi çözecektir. Polar bir çözücü içerisinde genellikle apolar maddeler çözünmez ya da apolar bir çözücü içerisinde polar maddeler çözünmez. Dolayısıyla benzer benzeri çözer ilkesi diyoruz biz buna ya da benzer benzerde çözünür ilkesi diyoruz. Peki dikkat ederseniz iyonik bileşikleri atladık, ona da değinelim. İyonik bileşikler negatif ve pozitif tanecikler içerdiği için polar çözücülerde gayet güzel çözünmesini bekleriz. Apolar çözücülerde çözünmesini beklemeyiz arkadaşlar. Peki burada şöyle bir problem karşımıza çıkıyor. Hocam bize verilen madde çiftlerini polar ya da apolar olduğunu nereden bileceğiz? Bu da aslında yine 9. sınıfta konuştuğumuz bir başlıktı. Ama ben yine de buraya en sık karşılaştığımız polar ya da apolar çözücüleri, apolar maddeleri ve iyonik bileşikleri yerleştirmeye çalıştım arkadaşlar. Örneğin suyun polar bir çözücü olduğunu, hidroklorik asitin ya da HCl'nin, amonyak NH3, metil alkol, etil alkol, asetik asit gibi sıvıların ya da maddelerin polar yapılı bir çözücü olduğunu, benzen C6H6 ve karbon tetraklorürün de apolar bir moleküler yapıya sahip olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız bunları çalışmanızı tavsiye ederim. O yüzden yazdım. İyonik bileşikleri zaten az önce de konuştuk. Bunları iyi biliyoruz. Apolar yapılı maddelere örnek vermişim burada. CH4, CCl4, CF4 gibi. Kısaca arkadaşlar şöyle diyebiliriz belki. CX4 yapılı maddeler hep apolar maddeler olacaktır. Bu X yerine klor gelebilir, flor gelebilir, hidrojen gelebilir. Bunlar hep apolar yapılı moleküller olacaktır. Br2, N2, Cl2 gibi, yani kısaca X2 gibi maddeler yine hep apolar olacaktır. Burada bizim C2H4, C3H6 ve benzeri hidrokarbonlarımız da hep apolar olacaktır. Bu tabloyu en azından bilmenizi isterim. Soruları çözerken buradan istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl çıkacak peki sorular karşımıza, ona bakalım. Aşağıda sıvı halde madde çiftlerinin hangisinin karıştırılmasıyla bir çözelti oluşur demiş. Biz bu sıvıları birbiriyle karıştırdığımızda çözelti elde etmek istiyoruz. Yani ne demek istiyor bize? Hangi sıvıları karıştırırsanız homojen karışır ya da birbiri içerisinde çözünmesi beklenir diyor. Hemen bakalım. Neyi sorgulayacağız burada? Maddenin polar mı apolar mı olduğunu. Örneğin H2O'ya baktığımızda polar yapılı bir madde olduğunu biliyoruz. Peki I2'ye baktığımızda iyot apolar yapılı bir maddedir. Polar yapılı bir çözücüde apolar yapılı bir maddenin çözünmesi beklenmez arkadaşlar. Peki ikinci örneğimize bakalım.
C6H6 benzen molekülüdür ve apolar bir sıvıdır. Apolar moleküllerden oluşan bir sıvı. Karbon tetraklorür de yine apolar moleküllerden oluşur. O zaman her ikisi de apolar olduğu için benzer benzeri çözer ilkesine göre ya da benzer benzerde çözünür ilkesine göre birbirleri içerisinde çözünmesi beklenir deriz arkadaşlar. Üçüncü örneğe bakalım. H2O polar yapılı bir maddedir. CCl4 karbon tetraklorür apolar yapılı bir maddedir. Birbirleri içerisinde çözünmesini beklemeyiz. Devam edelim. Metil alkol polar yapılı bir maddedir. C6H6 yani benzen apolar yapılı bir maddedir. Polar bir maddenin içerisinde apolar bir maddenin çözünmesi beklenmez. Su polar yapılı bir maddedir. Benzen apolar yapılı bir maddedir. Benzer benzeri çözer ilkesine göre bunların birbiri içerisinde çözünmesini beklemeyiz şeklinde ifade edebiliriz. O halde yanıtımız neymiş? 2 numara olacakmış. Bir başka soru. Aşağıda verilen çözücü çözünen çiftlerinin hangilerinin tanecikleri arasında dipol-dipol etkileşimi görülür diyor. Bakın yine 9. sınıfla alakalı bir soru olmuş bu. Dipol-dipol etkileşimi nerede görülüyordu? Polar moleküller arasında görülüyordu değil mi? Polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşiminden bahsedebiliyorduk. O zaman burada soru şuna dönüştü. Biz verilen çözücü ve çözünenin ikisinin de polar yapılı olmasını arayacağız ya da bekleyeceğiz. Hemen birinciye bakalım. Metanol görüyoruz burada. Alkol polar bir yapıya sahip olur. Su moleküllerinin zaten polar olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşiminin görüleceğini bekleriz. Bir numarayı aldık. İkiye bakalım. Su polar yapılı bir madde. HCl polar yapılı bir madde. Dolayısıyla suyla HCl arasında yine dipol-dipol etkileşiminden söz edebiliriz. Devam edelim. Oksijen apolar yapılı bir maddedir. Karbon tetraklorür de apolardır. O zaman apolar moleküller arasında sadece indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani sadece London kuvvetleri görülür diyoruz. Burada o zaman dipol-dipol etkileşiminden söz edemiyoruz. Yanıt ne oldu o zaman? 1 ve 2 oldu arkadaşlar. Evet, bir başka soru. Şekildeki su örneğine iyonik yapılı KCl katısı atılarak katının çözünmesi sağlanıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi KCl potasyum klorürün potasyum K artı iyonundan ve Cl eksi iyonundan oluştuğunu biliyoruz. Suyun içerisinde bu şekilde çözünecek. 1. Su molekülleri ile potasyum klorür kristalleri arasında iyon dipol etkileşimi görülür. Tabii ki doğru olur. Neden? Potasyum iyonu ile su molekülü arasında iyon dipol etkileşimi görülecektir. Bir doğru oldu arkadaşlar. Alalım biri.
2. Su moleküllerinin kısmi pozitif, delta pozitif ucu KCl'nin K artı iyonlarına yönelir. Bu yanlış olur çünkü K artı iyonlarına suyun eksi bölgesi yani oksijen bölgesi yönelecektir, değil mi? Çünkü eksi ile artı arasında bir etkileşim ya da çekim kuvveti oluşacağı için iyon dipol etkileşimi bu şekilde olur. Yani K artı ucuyla, iyonuyla suyun kısmi negatif ucu olan oksijen ucu etkileşmeli. Burada ne diyordu? Su moleküllerinin kısmi pozitif ucu K artı iyonlarına yönelir. Yanlış olacaktır. Cl eksi iyonlarına yönelecektir. Burayı almadık. Yanlış oldu. Su moleküllerinin KCl iyonlarının etrafını sarmasıyla bakın hidratlaşma gerçekleşir diyor. Doğru olacaktır. Biz buna ne demiştik? Hidratasyon demiştik ya da hidratlaşma da diyebiliriz bu olaya. Su moleküllerinin herhangi bir maddeyi çevreleyerek çözmesi işlemi. Bu ifade de doğru oldu. Biz doğru olanları arıyorduk. Yanıtımız 1 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Evet, burada doğru yanlış sorusu çözelim biraz da. Potasyum iyodür katısının etil alkol sıvısında çözünmesi sürecinde solvatasyon olayı gerçekleşir diyor. Solvatasyon ne demekti? Suyun dışında başka bir çözücü içerisinde madde çözünüyorsa bu olaya solvatasyon diyorduk. O halde bu ifade doğru olacaktır. Çünkü etil alkol sıvısı içerisinde çözünüyor potasyum iyodür. Suyun içerisinde çözünmüyor. Eğer suyun içerisinde çözünseydi hidratasyon ismini verecektik. İyon dipol etkileşimi iyonik bağlı bir bileşik ile apolar bir çözücünün molekülleri arasında gerçekleşir ya da tanecikleri arasında gerçekleşir. Yanlış olur. Neden? Apolar moleküllere biz ne diyorduk? İndüklenmiş dipol diyorduk. İyon dipol etkileşimi nerede görülür arkadaşlar? İyonlar ile polar moleküller arasında görülür. O halde bu ifade yanlış oldu. Benzer benzeri çözer ilkesine göre polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür diyor. Evet, bu benzer benzeri çözer ilkesine uygun bir ifade olmuş. Dolayısıyla doğru oldu diyebiliriz. Evet, bir başka soru. Aşağıda verilen madde çiftlerinden hangilerinin birbiri içerisinde çözünmesi beklenir? Birbiri içerisinde çözünmesi beklendiğine göre benzer benzeri çözer ilkesine dayanarak polarla polar arasında bir çözünme ya da apolar yapılı maddelerle apolar yapılı maddeler arasında bir çözünme bekleyeceğiz. Ya da polar yapılı bir madde ile iyonik bileşikler arasında bir çözünme bekleyeceğiz. Hemen bakalım, karbon tetraklorürün apolar olduğunu bileceğiz. I2 yani iyotun apolar olduğunu bileceğiz. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözünmelerini bekleriz. Devam edelim. Suyun polar olduğunu biliyoruz. Metil alkol CH3OH'ın polar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözünmelerini bekleriz.
Aynı şekilde C6H6'nın apolar yapılı bir madde olduğunu, yani benzenin apolar olduğunu bileceğiz. CH4 apolar yapılı bir maddedir. Birbirleri içerisindeki çözünmesi beklenir diyeceğiz arkadaşlar. Hepsinde çözünme beklenir. Evet, böylelikle çözünme olayına hangi iyonik çözünmenin ve moleküler çözünmenin nasıl gerçekleştiğine, birbiri içerisinde maddelerin çözünüp çözünemeyeceğini test etme olayına, yani benzer benzeri çözer ilkesine değinmiş olduk arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.